Sivrisinek ile Aslan, Jean de la Fontaine. Ormanlar Kralı Aslan güneşleniyormuş. Çimlerin üzerine sere serpe uzanmış, sıcak yaz gününün tadını çıkarıyormuş. Bu sırada küçük bir sivrisinek etrafta dolaşmaya başlamış. Vız vız diye sesler çıkararak Kral Aslan'ı rahatsız etmiş. Aslan,
Nasıl olsa birazdan gider.
Diye düşünmüş. Bir süre hiç sesini çıkarmamış. Ama sivrisineğin uzaklaşmaya niyeti yokmuş. Aslanı aldırmadan orada dolaşmaya devam etmiş. Vız vız. Aslan bakmış olacak gibi değil, kükreyerek sivrisineğe seslenmiş.
Çekil git başımdan, git başka yerde dolaş. Yoksa seni pişman ederim.
Vız vız. Sen kime kafa tutuyorsun? Demiş sivrisinek incecik sesiyle. Kralım diye hava mı atıyorsun? Vız vız. Beni kızdırma, yoksa ben seni pişman ederim.
Sen beni tanımıyorsun galiba.
Demiş aslan kızgınlıkla.
Sana pençe vurmaya bile değmez. Seni bir tırnağımla kolayca ezebilirim. Canını seviyorsan hemen buradan uzaklaş.
Vız, demek öyle, demiş sivrisinek. El mi yaman, bey mi yaman şimdi görürüz. Bunları söyledikten sonra da başlamış aslanı her yerinden sokmaya. Canı yanan aslan ne yapacağını şaşırmış. Sivrisinek bir orasını bir burasını sokuyormuş. Çaresizce pençe atmış, dişlerini sıkmış, kuyruk sallamış ama nafile. Sivrisineğe hiçbir şey yapamamış. En sonunda öyle bir kükremiş ki ormandaki bütün hayvanlar korkudan titremiş. Ama bizim sivrisinek bu kükremeden hiç etkilenmemiş. Aslanı sokmaya devam etmiş. Bir süre sonra aslan yorgun düşmüş. Uzanıp kaderine teslim olmuş. Düşmanının zayıf düştüğünü anlayan sivrisinek bu sefer aslanın burnuna konmuş ve onu tam burnunun ucundan sokmuş.
Aslanın canı bu sefer daha çok yanmış. Acıya dayanamayarak pençesini olağanca gücüyle sallamış. Sivrisinek kaçınca da tırnakları burnunu yaralamış. Burnundan kanlar akan aslan acı içinde inlemeye başlamış. Aslanın işini bitiren sivrisinek yakınlardaki bir ağaç dalına konmuş. Ellerini beline koyarak bir kahraman edasıyla aslana bakmış.
Vız, gördün mü bak, ben seni perişan ettim. Bir daha da kimseyi küçümseme.
Demiş. Vızıldayarak uçmuş. Aslanın yanından ayrılmış. Az ilerideki ağaç dallarının arasından geçmek isterken de bir örümceğin ağına takılmış.
Vız vız, şu işe bak.
Demiş.
Koskoca ormanlar kralını yen, gel küçücük bir örümceğe yem ol.